Para ver, para para.
Sen yani anlamıyor musunuz? Para yok diyorum ya. Ha? En son parayı dün verdim. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum Faysal. Anlamayacağım da. Bu ev neyle dönecek Faysal? Söyler misin bana? He? Bu faturaları biz neyle ödeyeceğiz? Ne pişireceğim ben mutfakta? Anlıyor musun sen acaba? Hı. Ama yerken iyi.
Bak iş bakıyorum. Bulacağız, çözeceğiz.
Ha. Paşam iş bakıyormuş. Sen acaba hiç yaşına bakıyor musun Faysal? Hiç böyle bir niteliğine bakıyor musun? Kim sana niye iş versin ha? Öyle evde oturmuş, köşeye büzüşmüş, açmış gazeteyi, ilan işaretliyor. Peh peh peh.
Peki sen ne yapıyorsun Gülendam? Bütün gün bana çemkirmekten başka ne yapıyorsun? Söyle de ben bileyim bunu ya.
Yazıklar olsun.
Anne ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun Cemre? He?
İpek'le buluşacağım.
İyi tamam. Git madem. Ama sakın geç kalma. Bana bak. Her aradığımda o telefona cevap vereceksin ona göre.
Ne o? Yani sıkı yönetim falan mı ilan edildi?
O gelen kırmızı güllerden sonra daha seni hala sokağa salıyorum ya, sen ona dua et.
Ama anne sen hala orada mısın ya? Baba,
Hı.
bana biraz para verir misin?
İpek Giray versin. Ona koymaz. Devam et.
Eve bak ya. Yani dip resmen.
Bravo Faysal. Aferin. Ne kadar da güzel örnek oluyorsun kızına. Çok iyi babalık ediyorsun. Devam et. Bu böyle daha fazla devam etmez, haberin olsun Faysal.
O zaman Cemre'yi işe koyalım ya.
Hı. Cemre'yi işe koyalım öyle mi? Olmaz. Cemre asla çalışamaz. Daha el kadar çocuk o. Yıpranır, hırpalanır. Asla izin vermem ben böyle bir şey.
Elif yıllarca çalıştı ama.
Elif'le Cemre bir mi Faysal? He? Elif başka, Cemre başka. Hem baksana, kızın gitti zengin kapısına yamandı da böyle dımdızlak ortada bıraktı seni. Sen hala onu savun.
Hı. El kadar kızın bir şey unutmuştur. Git kapıyı aç. Üstün zekalı ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Faysal içeride mi?
Siz kimsiniz?
Anlaşılan içeride. Geç. Selamun aleyküm.
Aleykümselam da sen kimsin? Tanışıyor muyuz birader?
Tanışırız.
Gülen'den bu herifi niye içeri aldın? Kimsin kardeşim sen?
Bir daha sor. Otur otur ayakta kalma.
Şey, ben çok güzel çay demlerim. Şöyle bir bardak da size getireyim ha? İster misiniz?
Sence?
İstemezsiniz.
Bakın ben genelde konuşmayı sevmem. Genelde o konuşur. Ben dinlerim.
Tabii. Zaten büyükler konuşurken küçükler daima dinlemelidir.
Aile işlerime karışılsın istemem.
Kim aile işlerine karışılsın ister?
Sen bir daha ağzını açma. İnan artık benim ailemden. Ona yapılan yanlış, bana yapılmış sayarım. O zaman ben susarım. O konuşur. Anlaşılmayan bir şey var mı? Konuş.
Çok güzel anlattınız gerçekten. Yani çok netti. Anladık biz de. Değil mi Faysal?
Anladık.
Anlaşıldıysa bana müsaade o zaman.
Sen mi gönderdin o gülleri bana?
Beğendin mi?
Beğenmedim.
E o zaman ben göndermedim.
Kimsin sen? Derdin ne benimle?
Daha önce kartımı sana vermiştim ama kaybetmişsin.
Sırrı Ovacıklı ben.
Ay kimsen kimsin bana ne ya? Uzak dur benden, çiçek falan da yollama. Senin gibi adamlarla işim olmaz.
Nasıl bir adammışım ben?
İlla söylettirecek misin? Şu tipine bir bak ya. Krosun sen ya. Bu sıcakta bile ceket giymişsin.
O kimdi Faysal ya? He? Böyle silahla falan geldi evimize, maganda gibi. Ya Cemre evde olsaydı? Ha? Ya Cemre'm evde olsaydı? Sen koru ya Rabbim.
İnan itinin yılları bunların elinde demek.
Aman bırak. Bırak kimin elindeyse elinde. Bırak o inan nereye gittiyse orada kalsın. Yeter ki bulaşmasınlar bize Faysal. Bak gözünü seveyim bu adamları sokma böyle eve. Bırak evi. Bunu böyle var ya mahallenin önünden bile geçittirmesen bu adamları. Pis adamlar bunlar.
Gülendam, ben de meraklı değilim eve eşkıya doldurmaya.
Yemeğe çıkalım.
Hmm. Allah bilir senin yemek dediğin ocak başıdır. Oradan çıkınca da türkü bara gideriz değil mi? İstemem kalsın.
Neyi varmış Türkü Bar'ın? Tamam ama sen istemiyorsan sorun yok. Başka bir yere gideriz. Sen seç. İstanbul bizim ya.
Ay yıldım. Gerçekten yıldım. Uzak dur benden.
Ne zaman istersen ara beni. Hiç çekinme.
Aman neyse sus. Cemre duymasın.
Neyi duymayayım?
Ah şey kızım. Ay baban böyle bir türkü tutturmuş sabahtan beri ağzına. Sesi de bir kart bir kart. Onu dedim duyma diye.
Yok artık yani yalana bak.
Ee, sen hani İpek Giray'la buluşacaktın?
İşi varmış ekte. Neyse ben odamdayım.
Faysal bak bu adamlar bela. Bu adamlar karanlık. Bu adamlardan her türlü pislik beklenir.
Anladık, uzatma.
O kadar korktum ki. Aklım çıktı ya. Anneciğim, bak bütün gün hiçbir şey yemedin. Açsın. Bak, tost yaptım sana. Seversin.
Bütün gün bir şey yemedim de anne. Sanki masada yiyecek bir şey mi vardı ki?
Biliyorum yani zor zamanlar geçiriyoruz da. Bak görürsün yakında.
Ben söyleyeyim mi? Yakında biz zengin olacağız değil mi? Yakında bu mahalleden kurtulacağız. Yakında gün yüzü göreceğiz. Değil mi? Ne gelmez yakınmış bu anne ya. Asıl yakında kuru ekmeğe muhtaç olduğumuzda şaşırmayacağım ben.
Cemrem, prensesim. Annen seni ne zaman böyle yarı yolda bıraktı ha? Elbet geçecek bugünlerde. Az biraz sabır. Ha benim güzel kızım. Ne yapıyorsun bakayım sen?
Şu çektiğim videoları hazırlıyorum. İpek'le buluşacağım bugün. Yani zaten kaç gündür peşindeyim, hep meşgul. Şirketteymiş bugün, oraya gel dedi.
Oh, iyi iyi. Götür tabii ya. İşe yarayacaklar mı peki?
Bilmiyorum ki. Ya Kaan Yaman'a verecek galiba. Eğer öyle olursa onun yanında bir asistanlık ayarlayabilir belki bana.
Ay. Hadi inşallah kız. Bu arada şu kırmızı gül beyaz gülden var mı haber? Ha?
Ay. Aman anne ya. Sen de takıldın kaldın oraya. Çıkıyorum ben.
Cemrem, bak kızım sen bu erkekleri bilmezsin daha. Bunlar var ya, çakaldır çakal.
Tamam anne. Hadi ben kaçtım.